Ben Game of Business Koordinasyon ekibinden Feyzan. Ee, bugün GoB T V olarak ekranlarımızda e, ayın oyun zamanı olarak iki bin yirmi altı yılı birincisi Back six'i ağırlıyoruz. E, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Gerçek hayatta kimiz, oyunda kimiz?
Ee, Egemen, ismim Egemen Öngel. İnşaat mühendisliği mezunuyum. Şu anda e, yani freelance biraz yazılımla uğraştım. Şu an için onun dışında boş sayılırım. Yani şirkette de üretim tedarik zinciri müdürüyüm.
Ben elektrik elektronik mühendisiyim. Geçen sene mezun oldum. Bu sene yüksek lisansa başladım mezun olduğum gibi. E, Hacettepe'de okuyorum hala. Elektrik elektronik mühendisliği bölümünde. Hacettepe Genel Müdürüm. Aynı zamanda satış pazarlama müdürüyüm.
İnşaat mühendisiyim Egemen gibi. iki bin on sekiz Aralık'ta mezun oldum. Şu an Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans yapıyorum. Aynı zamanda da imalat sektöründe e, tasarım ve üretim mühendisi olarak çalışıyorum. Bu arada hepimiz e, liseden arkadaşız. Arkadaşlarım hiçbiri belirtmedi ama liseden tanışıyoruz.
Ha, o galiba
Ekip olarak hepimiz aynı sınıftaydık.
Zamanı gelir diye düşünüyorum.
<laughs>
<laughs>
Benim adım Taha Çelebi, soyadım. Ee, Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, mühendis, daha önce mühendislik bitirdim.
İsmim Halil benim de. Ee, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Beşinci sınıfım stajyerim. Şirkette insan kaynakları müdürüyüm.
Bildiğiniz üzere Game of Business'ta iki yılı geride bıraktık. Nasıl bir deneyim yaşanıyor? Neler hissediyorsunuz? Duygularınızı almak istiyorum.
Çok çabuk geçti.
<laughs>
İki yıl göz açıp kapayıncaya kadar. Ya aslında gerçekten öyle geçti bu arada.
Yani biz
Yani biz görevleri yaparken yani bir baktık sekizinci hafta, dokuzuncu hafta falan oldu.
bu görevleri yaparken ki zaman çok hızlı geçti özellikle. Hani hazırlanalım, işte şunu yapalım, bunu yapalım derken bir hafta bitiyordu direkt zaten. Çok hızlı geçti bence de ama çok keyifli geçti. Özellikle o görev esnasındaki toplandığımızda muhabbetler falan e, çok keyifli vakit geçirdi.
Aynen, biz eğlenerek çalışıyoruz zaten.
Ee, bazen çok e, bunaldığımız zamanlar oldu açıkçası. Özellikle dördüncü hafta bizim için aşırı zorluydu. Çünkü beklediğimiz sonucu alamadık biz aslında başlarda. Çünkü çok emek veriyoruz aşırı. Ee, o zaman acaba dedik bıraksak mı? Çok geç yerlerimiz oldu. Sonra devam ettik bir şekilde. Kendimizi geliştirdik açıkçası. Yöntemimizi değiştirdik ve buralara geldik.
Back six markası nasıl doğdu?
Yani biz liseden arkadaşız dediğimiz gibi. Ee, yani beraber büyüdük sayılır neredeyse. Ee, bu oyuna da zaten beraber bir şeyler yapmak için geldik. Tamamen eğlence amaçlı kendimizi geliştirmek, beraber eğlenmek falan. Yani aslında bu marka iki ay önce doğmadı. on yıl önce doğdu. Bu yalan değil. Yani Back six hep vardı aslında. Ve biz hep e, <laughs> büyüdüğümüz zaman bir holding kuralım. Adı da Back six Holding olsun falan demiştik sürekli. Sonra bu yarışmayı görünce dedik bir nebze de olsa hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Yani küçük bir tatmin olur bizim için. O yüzden çok zevk alarak yapıyoruz yani. <laughs> Back six böyle doğdu.
Dikkatinizi çektiyse hepimiz farklı alanlara kaydık bir yerden sonra işte hani birlikte çalışma ihtimalimiz de yoktu.
Hani Gökay arkadaşım geldi bu yarışmayla. Dedi ki böyle bir yarışma var. Hani bir Back six olarak burada bir var olalım dedi. Biz de dedik ki hani birlikte şirket yönetiyormuşuz gibi, hani arkadaşım dediği gibi senelerdir böyle düşündüğümüz bir şeyi gerçekleştireceğiz dedik, simülasyon olsa da. Hadi işte o ilk hatta görev geldiğinde yönetim kurulu atamasında hani acayip gaza geldik. Dedik uf, şirketimiz var, ben şunun müdürüyüm, ben bunun müdürüyüm diye. Hani bu çok zevkli bir süreçti. Hani Back six markasını böyle bir yere taşıyabildiğimizi düşündük böyle. Çok hoşumuza gitti açıkçası.
Enerjinizi alabiliyorum şu an. <laughs>
<laughs> Bir de bazen mesela
E, birinci olduğunuzu öğrendiğinizde de bayağı sevinmiştiniz.
Evet, evet.
<laughs> sürekli gülüyorduk.
<laughs>
Bu anı bekliyorduk çünkü.
<laughs> Sonra onun kaydını izledik.
Benim, benim, benim katıldığım toplantıda.
Böyle durduk yere gülüyoruz falan. <laughs> Aynen. Gereksiz gereksiz gülüyoruz.
Durduk yere gülmek değil de asıl orada hani Erkan Bey falan bize ara sıra böyle göndermeler yapıyor alttan. <laughs> Orada biz deliriyoruz zaten. İşte Canan Karatay, ne bileyim, e, anime olsun.
Aynen, çok zevkliydi ya.
<laughs>
Ama açık söyleyeyim, bekliyorduk. Yani gerçekten çok uğraşmıştık. Cidden bekliyorduk yani. Hatta
Ya biz her hafta açıklanırken de birinci biziz diye bekliyoruz. Sonra bir hayal kırıklığı. Bekliyoruz, hayal kırıklığı. En sonunda artık onu aştık yani. Herhalde üç haftadır da aşıyoruz, değil mi?
Ekipçe öne çıkan ve sizi farklı kılan yönleriniz neler sizce? E, neleri farklı yapıyorsunuz?
Ben ya yaratıcılık açısından e, iyi olduğumuzu düşünüyorum açıkçası. Hani böyle şey oldu aslında. Ne yapacağız diye böyle afalladığımız zamanlar oldu. Ama üzerine fikir fırtınası yaptığımızda her zaman güzel sonuçlarla ayrıldık. Yani her zaman güzel sonuçlar, yani güzel fikirler bulduğumuzu fark ettik. Yani bazen son güne kaldı bile oldu ama her zaman hani olabildiğince güzel şeyler sunabildiğimizi düşünüyorum.
Ta arkadaşım her ne kadar kendi alanında zaten çalışıyor yap, yapsa da biz ne zaman başımız sıkışsa yani yetiştiremesek hep yardımımıza koştu. Aslında ona borçluyuz diyebiliriz yani bu başarımızı.
Çok doğru.
Ben bunu söylemek istemiştim.
Aslında hiçbirimizin, yani tanıdığınız az çok bizi, hiçbirimizin uzmanlık alanı işletme ile ilgili değil yani bununla alakamız yok, bilgimiz yok. Eğlence amaçlı girmiştik ve hedefler bizden çok uzak. Yani bilgimiz çok kısıtlı bu konuda. Ama araştırdıkça, içine girdikçe şöyle sürekli böyle fikir patlaması yaşıyoruz. Gerçekten bunu böyle ifade edebilirim. Çünkü tam olarak öyle oluyor. Birden aklımıza geliyor her şey. Ve bunu yansıtmakta çok iyiyiz. O konuda çünkü yeterliyiz yani.
E, genel müdürümüz nasıl bir genel müdür? E, memnun musunuz kendisinden?
Tilt.
Konuşmalar kayıt altına alınıyor bu arada.
Evet, konuşmalar <laughs> kayıt altına alınıyor.
<laughs> YouTube'dan da izleyebileceğim. Ona göre konuşursanız.
Genel müdür olarak şöyle, biz e, aramızda görev paylaşımı yaparken her zaman şeyi göze aldık. Yani sonuç olarak genel müdür bizim gözümüzde yarışmayla en çok ilgilenecek kişiydi. Hani zaman anlamında biz öyle düşünmüştük.
Ama hani da, daha sonra şeye dönüştü. Hani Mustafa biraz daha ya hadi artık şu görev var, ne yaptınız, ne zaman teslim ediyoruz, hadi artık birleştirmemiz lazım. Daha çok hani zamanı çok ayıracaktan ziyade hani bir toparlayıcı etkisi oldu hepimizin üzerinde. Mustafa'yı o konuda ben ekstra başarılı buluyorum yani. Sonuçta bir genel müdür, ben kendi çalıştığım yerlerden de düşünerek sonuç olarak bir görev istiyorsa bunun üzerinde yani baskı kurmalı her şekilde. Yoksa o görev ya tam yapılmıyor ya zamanında yapılmıyor. Mustafa da sağ olsun tam da zamanında da <laughs> yaptırıyor bize.
Mustafa'yı genel müdür seçerken bir de şeye dikkat ettik. Mustafa eğitim hayatında çok fazla yöneticilik yaptı. Yeni kurulan kulübünde de başkandı o. İş, iş tecrübesi de çok fazla. Yani liderlik konusunda ben zaten başarılı buluyorum gerçek hayatta. Tanıdığım biri olduğu için. Yani lider olarak başarılı olmasaydı şu an burada olmazdık diye düşünüyorum. O yüzden Mustafa'ya puanım on üzerinden on.
Mustafa Bey, bayağı övgü aldınız. <laughs>
Hoşuna gitti onun şu an.
<laughs>
Ay, ay, ay sonunda maaşlarınıza bakın.
<laughs>
<laughs> İkramiye.
Oyun nasıl gidiyor? Hedeflere hazırlanırken eğlenceli, ilginç alan, anlar yaşanıyor mu?
Ta arkadaşım demin söyledi ya, hani görevler bize çok uzak geliyor. Mesela ilk görevi gördüğümüzde hani ne yapacağımız hakkında en ufak fikrimiz olmuyor. Oluyor da hani böyle uzak kalıyoruz. Bir de ne yaparız, ne etmeliyiz. Sonra bir oturup toplantı yapıyoruz. Hani toplantı dediğim böyle sohbet ediyoruz kendi aramızda. İşte bak bu görev aslında belki şudur, belki budur. İşte hepimiz internetten bakıyoruz o sırada da. Hani sonra ortaya fikirler atılmaya başlanıyor. Sonra bir fikir atılınca o fikir geliştiriyoruz. O fikir geliştirmek ayrı bir eğlence oluyor bizim için. İşte biraz trollük atıyoruz, biraz hani araştırdığımız şeylerden ekliyoruz. Yani çok eğlenceli bir vakit oluyor. Aslında ilk başta düşündüğümüz şeyin çok çok daha farklısını, çok daha ayrı bir noktaya ulaşıp yani fikir çıkıyor ortaya. Yani son haftalarda da biraz hani hani Taha'nın dediği gibi biraz tekniğimizi de gelişti, değiştirdik. İlk başlarda daha resmi kalmaya çalışıyorduk ama dedik ki aslında bu eğlenmemiz ve yaratıcı olmamız gereken bir yarışma. Hani ne kadar çılgın fikrimiz varsa veya ne kadar fikri arşa çıkarabiliyorsak onu koyalım dedik. Hani sonuç daha iyi gelmeye başladığını fark ettik. Belki de hani bu etkisi oldu biraz daha bizim bu son zamanlardaki başarılarımızın.
Rakiplerimize bu kadar çok fikir vermeseydin keşke Mustafa.
<laughs>
Ben başarımızın son zamanlarda olduğunu da düşünüyorum yani. Oyun boyunca başarı konusunda en istikrarlı sayısal olarak zaten ortada.
Yok ben ne demek.
Başta sistemini çözmekte çok zorlandık yani. Ben bayağı önde oluruz diye düşünüyorum. Hatta şu an üçüncü birinci oluşumuz arka arkaya. Yani garip bir şekilde fark atamadık mesela. <laughs> Hani sürekli ben fark atmayı, böyle birazcık rahatlamayı bekliyorum ama o an hiç gelmiyor. Yani.
Oyunda hedefiniz neresi?
<laughs>
Şampiyonluk için kendinizi şanslı görüyor musunuz?
Ya dördüncü haftanın sonunda biz hani hedefimiz aslında yok olmaya yakındı. Şey düşündük. Yani bu yarışmanın mantığını tam anlayamıyoruz galiba, ilerleyemiyoruz. Hani şey olsun böyle en azından öğrenmiş olalım bu sürecin devamında gibi düşünmeye başlamıştık. Hani yaptığımız şeylerin ne kadar e, sonuç çıkardığını pek kestirememiştik. Sonrasında şöyle fikir geldi. Dedik ki madem öğrenme sürecindeyiz, bu süreci eğlenceli yapalım dedik.
Hani ondan sonra bir hedef koyduk kendimize. En e, şey çılgın raporu yapalım hedefini koyduk. Sonra bir anda daha e, başarılı olmaya başladığımızı fark edince dedik o zaman biz bu yarışmaya birinci de oluruz. Hani kazanırız da. Direkt olarak o üç ayın sonundaki birinci oluruz dedik. Ondan sonraki haftalarda daha da hırslandık. Hani şu an hedefimiz bence takım arkadaşlarım da öyle düşündüğünü düşünüyorum. Yani birinci olmayı hedefliyoruz. Hatta mümkünse hiç birinciliği bırakmadan birinci olmayı düşünüyoruz. Bu seri devam ettirmeyi düşünüyoruz. Tabii zaman zaman e, ekip olarak yoğun olduğumuz dönemler oluyor. Rapora az vakit harcamak zorunda kalabiliyoruz ama hedefimiz sonunda birincilik artık. Yani inanıyoruz.
Ay sonunda takım yarışması aşaması bitecek ve e, bildiğiniz üzere bireysel yarışma başlayacak ilk üçe girenler için. E, bu size ne hissettiriyor? Eski dosttan düşman olur mu?
Bizden düşman olmaz da iyi rakip olur bence. Hani birbirimize <laughs> rekabet etmeyi çok severiz aslında. O fırsat noktasına
Ya o kısım benim için hayal kırıklığı oldu ya. Birbirimizle yarışacağımızı ben biraz geç öğrendim. O kısmı kaçırmışım yarışma <laughs> kurallarına bakarken. Mustafa söyledi geçenlerde.
Okumamışız. <laughs>
Yani bilmiyorum nasıl olacak.
Biz e, güzel bir rekabet olacağını düşündüğümüz için böyle bir şey yaptık.
Aslında
Umarım düşündüğümüz gibi olur.
aynen hepimiz zaten özverili çalışmayı seven insanlarız yani. Bu birbirimizle yarış içinde olmak bizi hani düşman etmek yerine tam aksine dostluğumuzu pekiştirir bence ve daha güzel tatlı rekabetler ortaya çıkar, çekişmeler. Bu yüzden hoşuma gitti benim. Tatlı bir çekişme olacak.
o da ayrı bir zevkli bir süreç olacak bizim için.
Birinci olan takım direkt iPad'i alacak sanıyordum. Ya tabii en güzel ödül iPad şu an. <laughs> O yüzden açıkçası biraz kastık. Ama ilk üç takım iPad için yarışacakmış.
Ama iddialısınız.
Bu biraz garip oldu.
Az önceki konuşmalarınıza bakılırsa, yani ilk aranızda takım olarak yarışmasanız bile birinci olacağınızı düşünüyorsunuz gibime geldi.
Ya da şimdi konu oysa birinci ben olacağım zaten. Onu sorun yok. <laughs> Onda sıkıntı yok.
<laughs>
Bunun gelişini hissettim aslında.
Ama <laughs> birinci
<laughs>
Tatlı bir ego ya.
belli.
Keyifli röportaj için çok teşekkür ediyorum. Son sorumdu. E, hepiniz katıldığınız için tekrardan teşekkür ederim. Oyunda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.